Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, aranızdaki bağlantıyı kurtarabilecek misiniz? Buna bakacağız. Kartlara baktığımızda arkadaşlar, gazabınızdan bu insan gerçekten de sizin yaşatacaklarınızdan ya da yaşatabileceğiniz durumlardan çok korkuyor. Çünkü bu insan kimsenin eğlencesi olmayacağınızı, sizi eski oyunlarıyla kandıramayacağını farkında. Bu insan zamanında belki de sizi gerçekten de üzüyordu. Aranızdaki enerjiyi gerçekten de inandığı için, sizin onu çok sevdiğini bildiği için de bu insan sizi hala etkileyebileceğini düşünüyordu zamanında. Ama arada bir ayrılık var. Yani bu insan kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış çünkü sevgiye odaklanmak istemiyor. Yani onu ne kısıtlamanızı istiyor. Bir şekilde o eğlenceli yaşam hallerine, her şeyi yapabildiği zaman dilimine dönmek istiyor. Çünkü bu ilişkide bunu gerçekleştiremiyor arkadaşlar. Sadece bu ilişkide gerçekten sizin çok sevdiğinizi biliyor. Bir şekilde burada kalbimde verebileceğim bir şey yok dedi arkadaşlar. Ve bu bağlantıyı zorlaştıran bir aile ağacı da var. Yani aileler de istemiyor gibi gözüküyor. Yani bu insanın yaşayış biçimi ya da bir şekilde kültürel farklılıklar, gelenekler, farklı değerler. Yani bu insanın farklı gösterdiği değerler. Yani ikinizin de aslında değer verdiği konular çok farklı. Yani inançlarınız, gelenekleriniz, her şey. Yani burada arkadaşlar, yani bu insanın gitmek istediği yol çok farklı. Sizinle aynı değil. Sizinle aynı şeyleri istemiyor. Bununla beraber devam edelim. Evet. Ya bakın, bu insan kendi yolculuğuna gitmek istiyor aslında. Yani bir gemi atlayıp gitmek istiyor yani. Ya bu insan farklı planları var. Farklı düşünceler, farklı hayaller görüyorum ben burada. Yani devam edelim. Bakın bir çocuk gündemi var. Yani çocuklar bu durumu etkiliyor dedi arkadaşlar. Yani bu insan yeterince olgunlaşmamış olabilir ya da gerçekten de boşanmış ya da bir çocuğu olabilir. Yani başkasından bir çocuk söz konusu olabilir. Ya da gerçekten de bu insanın çözülmesine bir zaman vermek gerekiyor. Çünkü bir çocuk muhabbeti var burada. Yani belki de sizin çocuğunuz vardır, çocuğu kabul etmiyor olabilir. Yani burada bu bağlantı konusunda netlik kazanmanı sağlayacak çok önemli bir durum gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Ama bakın bu insan sırlarla dolu, çok yalanı var. Bu insan sizi hayal kırıklığına uğratacak. Yani bu insan yüzünden önünüzü göremiyorsunuz. Bu insan diyor ki zaten ben sana iyi gelmiyorum. Benim zaten gizlim saklım var diyor. Anlatamıyorum diyor. Yani seni aslında hak etmiyorum diyor arkadaşlar. Yani buradaki bağlantının kurtulması çok zor. Şu anda ay kartıyla hayır cevabını zaten alıyoruz.